Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte BeamNG'de Logitech DFGT ayarlarımı göstereceğim. İlk öncelikle şunu göstereyim. Programda hiçbir şey değiştirmem, direkt böyle. Bunlar sıfıra çekiyoruz böyle. Sonra burayı da 900'e çekiyoruz çünkü 900'de oynayacağız. Eğer yani 900 değil yani BeamNG için bu böyle yapın burayı. Program ayarları böyle de DFGT'nin. Şimdi direkt oyuna geçelim. Şimdi ilk önce size biraz nasıl Full feedback falan ayarlarsınız onu göstereceğim. Oyunu nasıl böyle Türkçe yaparsınız onu da göstereyim ilk önce. Bir Türkçe yapalım, ondan sonra ayarlar göstereyim. Çünkü Türkçe ayarlar daha iyi oluyor. Burada hemen dile gelin. Sonra şurada bir turuncu yazı oluyor. Onu onaylayın. Şuradan da dili Türkçe yazın. Türkçe olur oyun. Ondan sonra kontrollere geliyoruz arkadaşlar. İlk öncelikle size şeyi göstereceğim. Pedalleri nasıl ayarlarsınız. Şimdi araca geldik. Gaz pedal diyor mesela. Buna gidin. Atayım benim gibi böyle. Şu artıya basıp atıyorsunuz bu arada. Basıyorsunuz, burada buluyor. Sonra apply'e basıyorsunuz. Şuradaki şeyler, eğer çakıştığı şeyler burada gözüküyor. Onları siliyorsunuz. Ve atamış oluyorsunuz arkadaşlar. Eğer gaza bastığınız zaman, bakın gaza bastığınız zaman şöyle sıfırda kalmıyorsa, böyle 10'da falan kalıyorsa şuradan ölü bölge ekleyebiliyorsunuz böyle. Ya da sonuna ölü bölge ekleyebiliyorsunuz. Bakın böyle. Şöyle sonunda ölü %100 olmuyorsa ölü bölge ekleyebiliyorsunuz. Bakın. Şöyle şu anda yarım basınca %100 oluyor. Ama daha bu kadar da gidiyor yani. Ben de öyle bölge falan olmadığı için ben de böyle. Aynı şekilde fren pedali için de geçerli. Böyle. Eğer çok hızlı basmak istemiyorsanız da şu linear kısmını şöyle açtığınız zaman yavaş yavaş hızlanır. Yani yavaş yavaş basarsınız. İlk başlarda yavaş, sonra hızlı basarsınız işte. Sonra böyle tersini yaparsanız ilk başta hızlı, sonra yavaşlar. Ben şöyle benimkine herhangi bir arıza olmadığı için böyle bunu sıfır yapacağım. Şöyle. Ha, bir mi yapacaktık? Herhalde bir olacak. Aynen bir yapacakmışız. Böyle olacak arkadaşlar. Sonra şurada direksiyon eksen fare diyor ya. Buraya da böyle X axis'e ekledik. Şimdi şunları biraz anlatayım size. Burayı 900 yapın. Yani 900'de kilitlensin bu. Böyle 900'e gelince. Gördüğünüz gibi şu an tam tur döndürdüm direksiyonu ve böyle oldu. Böyle burayı da döndürelim. Burası da böyle oldu. Eğer bunu bakın şöyle 1700 yaparsanız direkt burası gene 900 derece %100 olur ama 1700 derece döndürmüş olursunuz. Yani bunu 900 çekmeniz, eğer 900 derece direksiyonunuz varsa bunu 900'e çekmeniz daha iyidir. Benim şu an direksiyon 900 derecede olduğu için 900'e çektim ben. Davranış biçimlerini hemen şuradan çevirden bakayım burası nasılmış. Ben de tam bilmiyorum yani. Sadece çevirdim. Size onu okuyacağım. Şöyle notlar. Samsung Notes. Direksiyon açısını geç. Davranış. Bakalım direksiyon açısını davranış.
1.1 direksiyon açısı ayarlarının seçilmesini gerektirir. Bazı araçlar kamyonlar, otobüsler gibi direksiyon simidi dönebileceğinden daha büyük bir direksiyon açısıyla yapılmıştır. Tamam, burayı anladık. Şu normale bakalım. Normal ne hale geliyormuş. Direksiyon simidi tam kilidine ulaşma aracı tamamen döndürücü. Normal. Büyük yapılmış, mevcut olan. Ha, normal. Ekrandaki bakın normal kısmını okuyorum. Normalde çekerseniz böyle çıkmış. Ekrandaki dönüş açısı sizin direksiyonunuzdaki açıyla eşitleniyormuş normalde. Sonra şeye geçelim. Eşitleniyormuş ancak direksiyon açısı daha büyük olan araçlarda aracı tam olarak döndüremiyorsunuz. Tamam, devre dışına bakalım şimdi, normal buymuş. Ekrandaki direksiyon açısı ile sizin direksiyon açınız uyuşmayacaktır. Direksiyon simidinizde tam kilide ulaşmak aracı da tamamen döndürür. Ancak hızlı direksiyonlu araçlar yarış arabaları gibi kullanmak direksiyon simidi beklenenden çok daha fazla hareket ettirmeniz gerektiğinden yorucu ve zor hale getiriyormuş. Eğer gerekirse daha hızlı açılar eşleşir ancak daha büyük direksiyon açısına sahip araçlarda tam kilide yaklaştığında direksiyon hızlanır. Direksiyon kısa süreliğine doğrusal olmayan bir davranış sergilermiş. Ancak aracı tamamen döndürebilirsiniz diyor. Yani devre dışı kaldığında aracı tam döndürebiliyorsunuz ama yarış arabaları falan kullanmak zorlaşıyor ve şöyle işte zor oluyor işte. <laughs> Gerektiğinde devre dışı bırakır. Şimdi normale bakalım. Otomatiğe bakalım, otomatiğe. Doğrusal olmayan bir davranış sergiler ancak gerektiğinde devre dışı bırakılır. Gerektiğinde devre dışı bırakılır kısmını okuyorum şimdi arkadaşlar. Orası da şeymiş. Açılar daha yüksek dönüş kabiliyetine sahip araçtan kullanıldığı durumlar dışında işlenecektir. Bu durumlarda açı işlenmeyecektir. Devre dışına benzer ancak aracı tam olarak döndürebilirsiniz. Yani ben bunu normal değil de bunu gerektiğinde devre dışı bırakılır yapacağım. Yani hem normal hem de devre dışı olarak kullanıyorum. Devre dışı şöyle oluyor. Mesela normal araç aldınız, kullanıyorsunuz ve direksiyonunuz normal gerçekteki gibi oluyor. Sonra yarış arabasına geçtiğinizde zor olmaması için kendisi devre dışı bırakıyor bunu. Yani ben bunu gerektiğinde devre dışı bırakıldı kullanacağım böyle. Inverted axis dediği de eğer bak şu an sağa döndürüyorum ya. Eğer sola döndürdüğünüzde sağa gidiyorsa, sola döndürdüğünüzde de sağa gidiyorsa bunu tersini yapabilirsiniz böyle. Mesela bak şu an sola döndürüyorum, sağa gidiyor arkadaşlar. Ama şu an soldan sağa döndürüyorum, bakın doğru oldu. Bu da gene böyle işte ayarı var böyle. İlk baş yavaş çevirsin sonra hızlansın. Ben bunu şöyle yapacağım. Bir yapacağım. Burada Dead Zone ölü bölgesi de olmadığı için böyle kalsın benim.
Force feedback konfigürasyonu, yani geri bildirim konfigürasyonu etkinleştir yapıyoruz. Eğer ters çevir yapmazsanız mesela şöyle oluyor arkadaşlar, bunu eğer ters, ben de mesela bu bozuk, ben bu ters çevir yapmazsam benim direksiyonda olmuyor. Şimdi ben full sağ çevirdiğimde ekstradan bu sağa doğru, yani sağ çevirirken sağa doğru güç uyguluyor. Normalde sola doğru güç uygulaması lazım ki size tam tersine bir kuvvet uygulanmıyor. Yani sizin döndürdüğünüz tarafa doğru kuvvet uyguluyorsa bunu ters çevir yapın. Benim şu an yaptığım gibi. Şimdi güç kısmını okuyacağım size. Güç. Şöyle okuyayım size. Bir dakika. Direksiyon şimdi ne kadar güçlüyse burada da o kadar düşük güç seçmeniz gerekir. İyi bir başlangıç noktası şudur. 1.3 Nm olarak yapılandırılmış giriş seviyesi direksiyonlarda 350 ile 500 arası kullanın. Yani giriş seviyesi bir direksiyonunuz varsa 300 ile 500 arası kullanın diyor. Eğer orta level bir direksiyon setiniz varsa onu 200-350 arası kullanın diyor. Eğer çok iyi bir direksiyon setiniz varsa onu da 50 ile 100 200 arasında kullanın diyor. Yani şey diyor arkadaşlar. Eğer çok güçlü bir force feedback'e sahipse direksiyonunuz 50 ile 200 arası kullanın. Eğer orta bir force feedback'e sahipse direksiyonunuz onu 200-350 arası kullanın. Eğer benimki gibi DFGT'ye sahipsiniz onu 350 ile 500'e kadar kullanabilirsiniz. Ben onu şu an, yani benim direksiyon setini ben 242'de kullanıyorum. Logitech DFGT ayarları bu arada şu an ekranda gördüğünüz. Direksiyon kilidini hemen okuyayım ben size. Direksiyon kilidi gücü. Direksiyonunuz şimdiniz mevcut aracın maksimum direksiyon kilidinin ötesine çevrildiğinde bu ayar onu geçerli bir direksiyon açısından geri çekmek için bir kuvvet uygulayacaktır. Ters çeviri direksiyon yan hızla geçerli birebir direksiyon açısının ayarlanmış olmasını gerektirir. Daha yüksek kare hızları ve daha düşük direksiyon kilidiyle daha yumuşak bir efekt elde edilebilir. Yani bu mesela araba aldınız, onun oyundaki direksiyon açısı 500 derece, sizin direksiyonunuz 600 derece dönebiliyor. O 500 dereceyi geçtiğiniz zaman size bir kuvvet uyguluyor 600'e geçmemesi için. Bunu da ayarlarsınız kendinize göre. Sonra bakayım. Daha yüksek kare hızları ve daha düşük direksiyon kilidiyle daha yumuşak bir efekt, yani yumuşak bir efekt veriyormuş size. Yan hızlanma gücü. Buna bakalım hemen. Aracın maruz kaldığı yana hızlanma ile orantılı bir kuvvet uygularmış. Bu ek tork direksiyon karamiyerinin gelen normal torkun üzerine karıştırılır ve araç davranışını ölçülmesine yardımcı olabilir. Ters çevir. Güyes direksiyon yan hızlanma gerçek hayatta bu direksiyon simidindeki ellerde değil, viraj alırken itilen gövdede hissedilir. Bu ayarların kullanılması gerçek hayatta beklenmeyen güçlere yol açacaktır.
Bazı durumlarda gerçeği olmayan kendi kendine merkezleme etkileri gibi bu neden kişisel tercihe bağlıdır. Yani benim anladığım bu size böyle daha böyle şey veriyor işte, daha böyle efekt falan veriyor ama gerçekçi değil yani. Bunu ben 5'te kullanıyormuşum. Bunu siz 0'da kullansanız olur. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Araba mesela hidrolik bir direksiyonu olmayan araba kullanıyorsunuz diyelim. Hızlanınca direksiyonu yumuşuyor ya onun. Park edince direksiyon çok sertleşirse bunu açın. Bu park ederken direksiyonun sertleşmesini şey yapıyor işte, gideriyor. Logitech özelliklerini ben tam anlamadım, o yüzden kullanmıyorum bunu. Pürüzsüzleştirme okuyayım size. Bakalım pürüzleştirme neymiş? Direksiyon simidindeki titreşimleri yüksek frekans yükselmeleri azaltmak için kullanılabilir. Yani direksiyonunuz eğer çok titreşiyorsa, böyle aşırı titreşme varsa bunu kullanabilirsiniz. Bu ayar kötüyü kullanmayın. Daha yüksek değerler aşamalı olarak daha fazla ayrıntının kaldırılması pahasına geri beslemeyi daha yumuşak hale getirecektir. Tutulmuyor. Gücü de Logitech daha fazla yanıt hızı için mümkün olan en düşük değeri seçin. Yani bunu fazla yükseltmeyin diyor. Yani şeyi yolu falan hissedemezsiniz diyor. Fazla yükseltmeyin yani, benim gibi 200'de kullanın, ben fazla yükseltmedim. Bu da ikinci pürüzleştirme. Böyle işte bunu okumayacağım çünkü bunu çevirmedim daha. Bunu siz zaten otomatik oluyor. Yani böyle yapın, DFGT ayarları böyle. Bir de şunu okuyacağım arkadaşlar, bu neymiş? Tepki doğrulama. Direksiyon simidinin çeşitli tork taleplerine nasıl yanıt vereceğini özelleştirmeye izin verir. Örneğin daha düşük torklarda artan tepkisi ve yüksek torkları azaltan tepkisi, doğrusal olmayan bir tepkinin dengelenmesi ve benzeri. Güç lütfen ayrıntılar için direksiyon kurulumu dokümantasyon sayfasına bakın. Logitech hızlı kılavuz bu ayarı etkinleştirme uygulandığında Settings Input Maps dizinde bir eğri dosyası yerleştirin. Yani bunu geçebiliriz. Bunu ben kullanıyorum da bir faydası falan yok yani. Evet, şimdi tuş atamalarını geçelim arkadaşlar. Yani vites yükselti, vites küçülte atayabilirsiniz tuşunuzu. El frenini atayın. Bunu sonra geçeriz ya. Siz bunu halledersiniz zaten, kolay. Şöyle benim video şöyle hemen göstereyim hızlı hızlı. Böyle böyle. Mesela bunlar böyle. Böyle. Bunlar da böyle. Bu benim atadığım yerlere atayın siz de böyle. Tuşları. Çünkü önemli yerler buralar. Şöyle genelde de vardı bak, buton 3. Oyunu durdurma. Oynanışta da var. Buton 2, buton 0. Sonra bakayım şöyle bir. Kamera kısmına geçtik. Kamerada da var tabi. Buton 9 C tuşu. Numpad 6, numpad 4 ile 6, numpad 2, 8 böyle. Buton 15, buton 18. Butonlara bakacaksınız arkadaşlar. Bu arada numpad'leri yanlışlıkla gösterdim. Böyleydi yani. Başka bir şey kalmadı. Bu kadardı tuş zamanlarda. Şimdi oyuna geçelim arkadaşlar. Şöyle bir videoyu durdurayım. Hemen oyunu açayım yeniden. Geçelim. Evet, şimdi oyunu yeniden açtım. Çünkü niye kapatıp açtım diye sorarsanız serverımız var arkadaşlar. Oraya gireceğim. Şuraya hemen TR TR değil, direkt buraya Mairusss yazın arkadaşlar. Benim ismim yani. Şöyle Mai. Bakın gördüğünüz gibi Los Adans olarak çıkıyor. Bu arada burayı şuradan da bulabilirsiniz. Şöyle şunu silelim. Location kısmına bir kere tıklayın arkadaşlar. A olacak böyle. Buradan aşağı T'yi bulana kadar inin. TR'leri bulana kadar inin. Böyle. Zaten iki tane server var benim bildiğim. Bir benim server, bir de bir tane Discord'da olduğum o bir tane arkadaş server açmış. Yani başka server varsa da unutmuşumdur. Büyük ihtimalle yani görmemişimdir. Ha, 3 tane varmış bakın. Süper server Allah. Adam 666 kişilik yapmış. Ben böyle şuna gireceğim. Yani benim sunucuma. Böyle girelim. Bu arada modları falan indirmek istiyorsanız şu an sağ üstte çıkmıştır büyük ihtimalle kart. O karttan bakabilirsiniz server'a nasıl gireceğinizi falan. O kartta her şeyi anlattım. Yani serverımızda şu anda Soto Project Revival Beta haritası var Assetto Corsa'daki. Bir de bir sürü de araba modu var. Mercedes'tir, BMW'dir, Skoda'dır, Seat'tır, sonra Land Rover'dır. Şimdi görürsünüz zaten. Evet arkadaşlar, girdik şimdi. Ben şöyle bir tane araba alacağım. Mesela bazı modlu arabalarda şey oluyor. Direksiyon çok boktan bir hissiyatı oluyor arkadaşlar. Onu düzeltmenin yolu var. Şöyle mesela bu modun bir, yani bu modun direksiyonu biraz boktan yani. Onu hemen düzeltmeyi de göstereyim. Mesela arabayı aldığınızda bakın şu an çok kötü bir direksiyon hissiyatı var ya. Hemen gidiyorsunuz buraya. Araç konfigürasyona giriyorsunuz. Buraya giriyorsunuz. Ve ön süspansiyon diyor. Bak front süspansiyon açıyorsunuz bunu. Steering'i de açıyorsunuz. Power steering var bakın. Bunu taktığınız zaman direksiyon böyle daha da böyle güzelleşiyor yani. Daha doğru oluyor böyle. Şu an 10 numara direksiyon hassasiyeti var yani. Bu benim hassasiyet kullandıktan sonra farkı anlayacaksınızdır. 10 numara direksiyon hassasiyeti var bu arada. Gördüğünüz gibi. Yani Şöyle diğer arabalarda da deneyelim. Mesela az önceki açtığım şeyi deneyeceğim bir. Şöyle büyük arabalarda. Gerektiğinde devre dışı bırak yaptık ya, onu deneyeceğim. Mesela eskiden ben bunlarla dönemezdim bir yere. Evet, şu an bayağı iyi olmuş. Ha, hissiyatlar falan. Gerçekten tır kullanıyormuş gibi şu an. Vallahi 10 numara. Mesela şuradan bir U atmayı deneyeceğim. Eskiden dönemezdim. Burada U atmak çok zordu bu arabayla. Bakın şu an yavaş yavaş çeviriyorum ama kendisi bayağı bir çevirdi harbiden. He, bu arada şeyi unuttum arkadaşlar, size şeyi gösterecektim ben bir de. Onu unuttum ya. Bakın şimdi bir drift arabası alalım. Şurada bir 370 Z vardı, onu alacağım. Ha şu. Şöyle drift alalım. Şimdi arkadaşlar drift atarken eğer çok böyle beceremiyorsanız drift'i ve çok fazla beceremiyorsanız, bu arada şunu kapatacağım, çok küçük duruyor. Şunu bir kapatalım. Eğer drift'i beceremiyorsanız direksiyon setiyle, bakın şu an mesela beceremiyorsanız böyle benim gibi, bunun ayarı var arkadaşlar, onu göstereceğim. Hemen ESC basıyoruz ve ayarlara giriyoruz. Buradan oynanışa giriyoruz ve buradaki şu sizde açıktır böyle. Neymiş bu? Sürüş asistanları. Mesela bunu şöyle fare kullanarak kontrollere de uygula derseniz direksiyonu da uygular bunu. Sen şunu da yüksek hızda daha yavaş döndürme bak. Bakın bunu da direksiyonu uygulayın. Gördüğünüz gibi böyle. Şuradan da başlama yeri, bir durma yerini falan ayarlayabilirsiniz. Şimdi ne oldu derseniz şöyle bir tane arayüz uygulamalardan direksiyon seti uygulayacağım. Bakın şimdi. Şu an bak ben direksiyon çevirini döndürüyorum ama bak şu kırmızı şey oyunun kendi kendi döndürdü. Gördüğünüz gibi daha da kontrol edilebilir olmuş, lastiğimiz düzelsin. Bak şu an ben direksiyonunu çeviriyorum ama oyun kendisi döndürüyor direksiyonu şu an bir de. Yani arabayı oyun da tutuyor. Daha kolay drift atmanız için önemli bir ayar bu. Böyle. Gördüğünüz gibi 10 numara drift atıyorum artık. Bak şu an mesela benim direksiyonum düz ya bak. Şöyle sağ sol yapıyorum bak. Şuradaki turuncu şey benim direksiyon. Kırmızı şey de oyunun kendi direksiyonu çeviriyor. Bak şu an ben düz yapıyorum. Bak oyun mesela kendi kendini sağa kırıyor, sola kırıyor. Aslında şu an direksiyon düz.
Yani böyle kolay drift atmak için 10 numara şey arkadaşlar. Ayar. Şöyle pitte göstereyim biraz da. Home'a basarsak, ha, buraya kaydetmiş onu da. Şöyle hemen pite gidelim. F7 yaptım. Bakın. Şu an bakın sağ ben turuncu kadar çeviriyorum. Oyun kendisi çeviriyor. Kırmızı olan oyun kendisi çevirdi bak. Bak şu an ben böyle çevirdim ya. Bak. Oyunun kendisi çeviriyor arkadaşlar işte. <laughs> Şu arabanın içi bir aydınlık olsaydı. Heh. Bak mesela şu an benim direksiyon düz ya, bak oyun kendi kendine sağ sol yapıyor bak. Bak şu an ben direksiyon çeviriyorum. Şu turuncu yere bakın. Direksiyon çevirmiyorum. Kendi kendine sağ sol yapıyor bak mesela. Bak direksiyon şu an düz ha. Aa, kaza yaptık valla. <laughs> İşte böyle arkadaşlar. Şimdi bir alt F4 çekeceğim. Hatta dur ilk önce şunu kapatayım da sonradan uğraşmayayım. Şu ikisini de kapatırsanız geri eski haline döner. Şimdi bir alt F4. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı falan yaşarsanız benim Discord'a gelirsiniz. Bu araba bu sunucuya girmek için de benim Discord'a gelebilirsiniz. Çünkü modları hızlı indirmen yöntemi var. Sağ üstte koyarım büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle burada koyarım. Sağ üstte az önce dediğim yere koymam. Burada şöyle yenilikler veya da modlar paylaşıyoruz böyle. Yenilikler falan paylaşıyoruz. Herhangi bir sıkıntı falan yaşarsanız gelin. Şuradan ticket'ınızı oluşturun. Buraya destek ekibi ben ya da başka bir arkadaşım bakacaktır mutlaka. Görüşürüz arkadaşlar.